Bir insanın sizi neden sevdiğiyle alakalı anlam arayışınız aslında ebeveynlerinizden öğrendiğiniz koşullu sevgiyle alakalı olabilir. Çok başarılısın ve seni çok seviyorum. Sadece onların faydasına yaptığınız şeylerde, onları gururlandırdığınız dönemlerde size iltifat edilmesi bunun en büyük göstergelerinden birisidir. Nasıl yani? Ev işlerinde yardım ettiğinizde ya da bir başarı gösterdiğinizde ya da diğer insanlar içerisinde onları gururlandırdığınızda. Bu dönemlerde sadece sevgi geliyorsa ailenizden, burada koşullu bir sevgiden bahsetmek mümkün. İnsan dünyada deneyimle öğrenen bir varoluştur. Bu sebeple çocuklarımız farklı şeyleri denediğinde her zaman iyi sonuç almayabilirler. Her zaman iyi sonuç almasalar bile biz onları sevmeye devam ediyorsak, onları sevgimizden mahrum etmiyorsak, onları sevgisizlikle tehdit etmiyorsak, onlara koşulsuz bir şekilde sevgimizi sunuyorsak, her ne olursa olsun ben senin yanındayım diye onları yüreklendiriyorsak ve aynı zamanda onlar için iyi bir gelecek hayalimiz, iyi bir gelecek desteği sunabiliyorsak, burada koşulsuz bir sevgiden bahsedilebilir.